İyi olacak hastanın doktor ayağına gelirmiş. Benim psikopat kardeşime bak sen.
Onun gözlerine ilk baktığımda içim ferahladı. Sanki yolumu kaybetmiştim. Karanlıktı. Onu gördüm. Yolum aydınlandı. Çok seviyorum baba. Anne senin anneni sevdiğim gibi. Annem seni sevdiği gibi. Ama sonumuz sizinki gibi olacak diye çok korkuyorum.
Nihayet. Neredesin dünden beri? Gonca.
Eda?
Gonca yalvarırım kurtar beni. Ne olur kurtar beni buradan Gonca. Nereden buldun beni? Galip'i mi takip ettin?
O gönderdi. Gelebilecek gibi değildi, beni gönderdi.
Gonca ölüyorum burada. Ne olur kurtar beni, ne olur Gonca, ne olur.
Biraz işim var. Halledeyim geleyim. Çok mu özledin kız beni? Tamam tamam geleceğim. Tamam. Ne alayım gelirken? Belki oğlanın canı helva falan çekmiştir.
Allah'ım sen aklıma geleni başıma verme ya Rabbim.
Tamam kapat, ben şu elemanlara falan bir bakayım. Tamam hadi bay.
İşler yoğun herhalde.
İclal, hoş geldin. Niye geldin?
Alışverişe çıktım Şahin. Geçerken de kocamın bir çayını içeyim dedim.
İyi madem, otursana. Oğlum, çay getir.
Hani benim tanıdığım dik başlı Nisan? Her şeye, herkese kafa tutan. Nerede? Yok öyle kolay kolay pes etmek.
Ya Rüzgar, anlamıyorsun. Babam beni çoktan gözden çıkarmış. Başka çarem yok.
Var. Var, bal gibi de var. Yoksa da birlikte yaratırız. Kafa mı tutulacak? Birlikte tutalım. Mücadele mi edilecek? Birlikte edelim. Acı mı çekilecek? Birlikte çekelim. Ben seninle her türlü zorluğu yaşamaya varım. Yeter ki sen beni bırakma. Benim yanımda kal. Ben seninle mutluluğa da, mutsuzluğa da, sürünmeye de, <laughs> ya aşkımdan gebermeye de varım. Sen var mısın?